Yasal uyarı. Bu rol yapma oyunu yetişkinlere yönelik ve ağır temalar içeren bir korku oyunudur. Fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, cinsellik, gore ve okültizm gibi temalar barındırmaktadır. Bu tür konulara hassasiyetiniz varsa lütfen bu seriyi izlemeyin.
En son Ender Gizem'in kapısından çıkıp kendi evinin, Üsküdar'daki evinin kapısından girmişti. Yanında birisi yok. O maskeli kız seninle gelmemiş belli ki. Bacağındaki sızı biraz daha dinmiş durumda ki zaten şöyle bir kontrol ettiğin zaman yara yok. Tamamen kaybolmuş neredeyse.
Yara yok mu? O zaman bir pantolonuma da bakıyorum çünkü pantolonum da kan içindeydi.
Yani pantolonun aslında şey halen kan içinde. Sadece yara yok. Hatta şöyle biraz sıyırıyorsan aşağı doğru oradaki e, akan kan halen bacağında pıhtılaşmış bir şekilde duruyor. Hatta bazı kısımları böyle sertleşmiş ve pütür pütür bir hale gelmiş.
Bir derin bir nefes almaya çalışıyorum. Çünkü yaşadığım şeyler gerçekten çok acayip ve ağırdı. Böyle derince bir nefes alıyorum. Ardından bir telefonuma bakacağım. O çektiğim fotoğraflar hâlâ duruyor mu? Onları bir kontrol edeceğim. O kadar acayip şeyler yaşıyorum ki acaba fotoğraf çektim mi sandım yoksa fotoğrafı çekebildim mi?
Böyle telefonunu açtın hemen çektiğin fotoğrafları e, gezdirdin. Orada duruyorlar. Herhangi bir şeyleri yok. Kaybolmamışlar yani.
O zaman, eee, yapacağım şey şu olacak. Hemen, eee, masaüstü bilgisayarıma koşturacağım. Ardından bu gördüğüm sembolü bir araştıracağım. O duvardaki sembolü bir araştıracağım.
Tamam, şu şekilde oluyor. Yavaş adımlarla ilerliyordun odandaki masa üstüne doğru. Fakat bir anda bütün vücudunu saran bir his, kendini kontrol edebilecek bir anın olmadı. Bir anda kusmaya başladın. Böyle kustuğun sıvı tamamen sıvıdan oluşuyor. Yani içinde herhangi bir parçacık falan filan yok ve başta sarı, koyu sarı ve yeşilden oluşuyorken bu bir yerden sonra gittikçe koyulaşıp kırmızı bir ton almaya başlıyor ve sanki böyle bir yerden sonra pıhtılaşmış bir kan gibi akmaya başlıyor. Daha doğrusu pıhtılaşmaya başlamış.
Mümkün olduğunca mümkün olduğunca çabuk bir şekilde lavaboya koşacağım. Ağzımı tutmaya çalışacağım. Ardından klozete devam edeceğim ve ya, bir süre zaten çıkardıktan sonra hafif bir dinlenme süreci olur. O süreçte de bir elimi ağzımı bir yıkamaya çalışacağım. Ya, kesin çok acayip böyle rahatsız edici bir tadı vardır onun. O tattan biraz kendimi kurtarmaya çalışacağım.
Kusarak şey yaptın, hatta böyle şeye giderken elinle kapatıyorsun, parmaklarının arasından şeyler sızıyor böyle. Yani kan gibi hissediyorsun ve <clears throat> kan gibi de tadı var. Lavaboya kadar varıyorsun. Bu dinlenme aşaması oluyor. Fakat böyle tam doğrulur gibi olduğun anda bu his bir kez daha çarpıyor bütün vücuduna. Ve gerçekten sanki vücuduna çarpıyormuş gibi hissediyorsun yani. Bir kez daha kusmaya başlıyorsun. Fakat bu sefer içerisinden şeyleri görebiliyorsun. Bazı parçalar çıkıyor. Yani şu boyutlarda böyle sanki küçük bir Lego boyutunda parçalar düşüyor. Et parçaları. Bu parçalara biraz bile dikkat etsen zaten parçaların üst kısmında bir deri ve bazı parçaların üstünde kıl bile olduğunu görebiliyorsun. Bunlar insan eti galiba.
Eee. Onu fark edince kendimi biraz daha zorluyorum. Hani, bir şeyler yuttuysam onları tamamen çıkarmaya çalışacağım. Çünkü böyle bir çıkmaya başladıkça bir midemde bir acayipleşiyor.
Böyle parçaları kusmaya devam ediyorsun. Bir tane ağzından parmak düşüyor şeye, klozete böyle tıp diye böyle önce porselenine çarpıyor. Ondan sonra suya düşüyor böyle çıp diye. Bir parmak var. Bir insan parmağı var.
Böyle bir birkaç adım bir geriliyorum. "Lan bu ne?" dercesine ama midem çok fena.
His geçer gibi olduğu anda son bir kez daha çarpıyor vücuduna ve kusacak gibi oluyorsun ve hatta kusuyorsun da aslında ama boğazına bir şey takılıyor o sırada. Ve sanki vücudun çıkarmaya çalışıyor ama çıkartamıyor. Elinle uzanıyorsun ve bu garip şeyi çıkartmaya çalışıyorsun boğazından. Değdiğinde böyle üstünde sanki bir mukoza sıvısı kaplı gibi çok garip bir hissi olan bir şey. Böyle çıkartıyorsun. Bu rulolanmış ve etrafına bir ip bağlanmış bir insan derisi ve çektikçe aslında ipin devamı da olduğunu fark ediyorsun. İpin devamını da çıkarttığında boğazından bir anahtar geçiyor ve anahtar böyle sallanmaya başlıyor.
Onu hemen lavaboya fırlatıyorum. Sonra bir bir kuple daha kusacağım çünkü şeydir, hani, o şey gelirken o zaten büyük ihtimalle gırtlağımı biraz böyle gıdıklayarak çıkıyordur. O biraz daha midemi fena yapıyor. Bir miktar daha artık herhâlde orada tüketiyorum kendimi yani iyice bitene kadar.
Evet, aslında zaten bu son kez kustuğunda kustuğun sıvı gittikçe açıklaşıyor ve, e, normal bir mide sıvısı halini alıyor. Doğruluyorsun olduğun yerde. Nefes nefese kaldın. Bitkin hissediyorsun. Gerçekten çok bitkin hissediyorsun. Aklen de fiziken de çok susamış durumdasın. Abi bir şeyler içmen gerekiyor. Hem uzun süre kusmanın etkisiyle hem de şu gördüğün şeylerin etkisiyle.
Ya, hem bir şeyler içmem hem de bir şeyler yemem gerekiyor. Çünkü midemden bir şeyler çıktı ve o, yani, bayağı içim boşaldı yani. Önce bir kalkıyorum, böyle zar zor daya- sağa sola dayanarak. Sonra lavaboya geçiyorum. Önce şeyden, lavabodaki, işte, ecza dolabından plastik eldiven alıyorum. Anahtarı yıkayacağım. Sonra o ipten koparacağım, cebime atacağım. Sonra da mutfak tarafına geçeceğim. Biraz su içeceğim. Sonra şeyle uğraşmak istemediğim için, yemekle vesaire uğraşmak istemediğim için de eve sipariş vereceğim. Ne olabilir? İşte, evin yakınlarında dönerci vardır en çabuk getirecek. Döner siparişi vereceğim.
Hı hı. Bunları yaptın. Döneri geldi, yedin ve bu biraz daha mideni bastırıyor ve o az önceki kötü hissi biraz daha siliyor en azından. Fakat şu an artık aklında bir şey var. Neden midendeydi ve deri ne alaka yani?
Yani, bunları düşünmeye hiç şeyim yok, hiç takatim yok. Bu yüzden biraz böyle uzanıp kendimi toparlamaya çalışacağım. Biraz kafamı toparlamaya çalışacağım. Ardından da önce bir etrafı temizleyeceğim. Çünkü yolda büyük ihtimalle ortalığı batırdım. Sonra üstümü başımı bir değiştireceğim. Böyle, işte, eşofmandır, kapşonludur bir şeyler giyeceğim üstüme. Sonra bu anahtar neymiş, bu deri parçası neymiş onlara bir bakınacağım.
Evi temizledikten sonra Vileda'yı bir kenara koydun böyle. Son bir kez su tutup temizliğinden emin olduktan sonra bu deri parçasını şey yaptın, rulosunu açtın böyle. İçinde tam olarak nasıl yazıldığını anlamadığın bir yazı var. Eee, okuyabiliyorsun yazıyı ve diyor ki yazıda geleceğindeki sonu tadabilmek için kayıp başlangıcını bulmalısın. Gerçekleri öğrenmek için buraya gel. Bu dövmeyle de, yani bir dövme değil ama bir kalemle de yazılmamış. Yani bir mürekkep izi falan da yok. Çünkü o zaman yıkasaydın giderdi zaten.
Ya, kına gibi bir şey olabilir mi?
Belki de.
Böyle bir anahtarı çıkarıp bakıyorum. Deri parçasına bakıyorum böyle tiksinerek. Hatta bakınca hafiften midem kalkıyor falan böyle. Peki nereye gideceğim?
Altında bir adres var bu şeyin. Bunu söylemeyi unuttum. Altındaki adreste bir şey böyle sanayi, eski bir sanayi mahallesi tarzı bir yerin adresi var. Çok bilmediğin bir yer. Sadece ismen duydun.
Adrese bir şey yapacağım. Bilgisayarımın başına geçip Google Maps'te bir bakacağım.
Ya baktığın zaman burada tekstil fabrikası, işte bira fabrikası, bu çatılarda kullanılan şeylerin fabrikaları falan, bu tarz eski eski fabrikalar var. Bunlar bin dokuz yüz ellilerde falan aktifmiş. Daha sonradan kullanılmadığı için kapatılmış.
Böyle bir hakikaten garip geliyor. Şimdi biraz aslında dinlenmek istiyorum. Çünkü her şey beni çok yordu ama onun yerine zamanımın bir kısmını şeye ayıracağım. Bu gizemin başucunda gördüğüm sembolleri araştırmaya ayıracağım. Oradan bakalım ne çıkacak, kim kim ne yazmış, yani internette bir şey bulabilecek miyim? Eğer çektiğim fotoğraf düzgün değilse onu birazcık daha düzgün bir şekilde artık, eee, kendim dijitale, yani çizip dijitale aktarmaya çalışacağım.
Biraz bunun peşinden koşacağım. Bu sırada biraz sakinleşmeye çalışacağım. Çünkü çok saçma sapan şeyler yaşıyorum. Artık bir kafayı toparlamam, bir dinlenmem lazım yani.
<clears throat> Ya, bunları arıyorsun, eee, sembolü falan arıyorsun fakat bir şey bulamıyorsun. Buna dair böyle forumlara falan da bakıyorsun. Nedir ne değildir falan diye bir şey çıkmıyor yani. İlgini çeken herhangi bir şey yok.
Bu biraz canımı sıkıyor. O yüzden arka plana rahatlatıcı bir müzik açıp biraz böyle uzanacağım. Biraz dinlenmeye çalışacağım. Kafamı toparlamaya çalışacağım.
Dinlenirken hafif bir uyukluyor gibi oluyorsun. Fakat o sırada şey hissi geliyor. Lan ben zaten uyuduğumda da rahat edemiyorum falan hissi geliyor. Böyle bir gözlerini açıyorsun bir titreyerek. Çünkü ne zaman başına bir şey gelse garip garip şeyler geliyor yani. Hani bir uykunda geldi, bir başka bir yerde geldi, bir ışınlandın gibi bir şey oldu.
Ya, evet, uyuyor muyum, uyumuyor muyum bunları pek anlayamıyorum ama ya, gözümle saati biraz takip ediyorum. Yani saat kaç olmuş, işte, ne zaman hava aydınlanacak, onları takip ediyorum.
Yani şu an gece üç civarı. Fakat bakarken şeyi fark ediyorsun. Bu tarihe bakarken, daha doğrusu saate bakarken tarihi fark ediyorsun. Tarih Gizem'in evine gittiğin tarihten bir hafta sonrasını gösteriyor.
Ne? Böyle bir bakıyorum. Nasıl ya? Bana çok inandırıcı gelmedi. Şey yapacağım, bilgisayardan kontrol edeceğim.
Böyle ş- şey yaptın, telefonu kenara koydun, bilgisayarın başına şey yaptın, geldin. Sağ alttaki tarih kısmına baktın, bir hafta sonrasını gösteriyor.
Başka bir siteden falan bakacağım. Bu, işte, genel saati gösteren en böyle doğru siteler falan olur ya, öyle bir yerden bakacağım.
Kesinlikle bir hafta sonrası.
Bir tekrar lavaboya gidiyorum. Şöyle bir elime yüzüme su çarpacağım. Böyle bir aynaya bakacağım. Aynada bir kendime bakacağım. Nasıl olur? Böyle elime falan bakıyorum. Böyle bir suratıma falan bakıyorum. Bir hafta, bir hafta. Yani, eee, düşünüyorum, bir hafta aç susuz kalsam bunu hissederdim. Hatta kıvranıyor olurdum. Lan acaba bu böyle bir şimdi bu gördüğüm, yaşadığım şeyler gerçekse eğer beni bir hafta sonrasına attı. Aksi takdirde ya ben ciddi ciddi deliriyorum artık. Yani bunun başka bir anlamı olamaz herhâlde. Bir yandan da etrafa bakıyorum bu arada, hani, lan acaba böyle sağıma soluma baktığımda garip bir şeyler görecek miyim diye. Böyle duvarlara falan dokunuyorum. Böyle o, eee, duvarın dokusu parçalanıp böyle havada uçuşacak mı falan diye öyle. Pencereden dışarıya bakıyorum. Devasa bir bebek kafası görecek miyim diye. Böyle tedirginim şu anda. Ne oluyor lan bana?
Yani kesinlikle böyle bir şey yok. Hani şüphelendiğin, şüphelendiğin şey başına gelmiyor.
Yani
Şu an gerçek, gerçektesin yani. Gerçek dünyadasın. Uyumuyorsun ya da yani
Bilmiyorum, bu yine de benim için, eee, tatmin edici bir durum değil. Çünkü bu garipliklerin ardı arkası kesilmeyecek gibi hissediyorum. Sonra yavaş yavaş şey dank etmeye başlıyor. Lan bir dakika. Gizemle ilgili haber arayacağım internette. Ne olmuş, ne bitmiş? İşte katil mevzusu ne olmuş? Ya kim öldürmüş? Haberler ne yazmış? Sosyal medya ne yazmış? Onlara bakacağım.
Ya bunlara baktığında genel olarak şeyi görüyorsun sadece, vahşice katledilen kız, işte evinde ölü bulunan G T falan diye böyle şeyler var, haberler var. Sosyal medyaya baktığında da artık kadın cinayetleri durdurulsun falan gibi böyle şeyler açılmış, hashtagler açılmış. Ama şeyle alakalı herhangi bir gelişme yok. Katille alakalı herhangi bir gelişme yok.
Çok acayip. Şey yapıyorum ya, telefonumu böyle tutuyorum kendime, bakıyorum böyle ve şey diyorum. E bu soruların cevabını nasıl alacağız? Alo, alo falan yapıyorum böyle. Sonra ya benim galiba o adrese gitmem gerekecek diye düşünüp ne yapsam, ne yapsam diye böyle aklımdan geçirmeye başlıyorum. Ama yapacağım şey belli. Önce bir şeye gideceğim, bu pansiyona gideceğim. Oradan bilgisayarımı ve eşyalarımı alacağım. Onları eve bırakacağım. Yani büyük ihtimal bilgisayarım yanımda kalır ama en azından oraya bıraktığım eşyalarımı evime getireceğim. Sonra bir hafta diyor. Yani bir hafta içerisinde kesin bu adamlar benden ekstrasını isteyeceklerdir diye düşünüp yolda biraz para çekeceğim. Onu da adamlara bırakacağım. Sonra işte günümü biraz sağda solda dolaşarak geçirip böyle akşamüstüne doğru bir vakitte adrese gideceğim. Yani ne zaman gitmem gerektiğine dair bir şey dememişler. Belki gün içerisinde aklıma bir fikir gelir, bir şey olur, bilmiyorum.
Pansiyona gittiğinde bir konuşma dönüyor aranızda ama adam şey yapmıyor yani, para istemiyor ekstra. Hani böyle sen şey falan diyorsun işte ya şey bizim arkadaş öldürüldü falan filan bir şeyden bahsediyor. Adam da şey yapmıyor. Tamam kardeşim sen al eşyalarını, dokunmadık zaten falan diyor. Harbiden de dokunulmamış eşyalarına falan. Alıyorsun getiriyorsun getireceklerini. Zaten bu haberlere bakarken bir sabaha çıkarmıştın. Bu git gel vesaire de bir öğleni e, geçecek, öğleden sonra ya gelecek bir vakte geliyor artık. Yani saat e, üç dört civarı şu an. Fakat asabın biraz bozuk açıkçası.
Tamamdır.
Yani şu an biraz garip bir şeydesin, ruh halindesin.
Ya, sinirim aşırı sinirim aşırı derecede bozuk zaten. Çünkü şöyle bir şey var. Daha, hani, anam babam yeni ölmüş. Daha ben bunu sindirememişim. Daha ben bunu sindiremeden, eee, bir tane komşum aramış, abuk subuk laflar etmiş. Lan bir dakika, bunun ardında başka bir şey mi var diye şüphelenmeme sebep olmuş. Bunun ardından başlıyor her şey zaten. Yani evine girdiğim hoca artık pedofili midir, çocuk taciri midir, bi bir şey yani ve kimse bunu araştırmamış bile. Hani Kimse o evde ne olup ne bittiğine bakmamış bile. Çünkü, hani, polis şey dese, "Lan bu adam öldü, bir etrafa bakalım, acaba biri mi öldürdü vesaire" dese benim rastgele bulduğum şeyi on kere bulmuştu. Bunun dışında, yani, o yerdeki kan izinden olayları doğru düzgün yorumlamıştı. Bunların hiçbiri yok. Yani, kafasını vurdu, öldü diye geçtiler.
<clears throat>
Hadi onu geçtim. Bu mevzu nasıl oluyor da gizemin üstüne sıçrıyor? Onu da anlamış değilim. Niye benim başıma geliyor onu da anlamış değilim. Yani benim sinirim hakikaten de bozuk. Bu yüzden şeye gitmeden önce, eee, bu fabrikaya gitmeden önce bir, eee, Taksim tarafına gidip orada böyle bir iki bara uğrayıp bir şeyler içeceğim.
Hı hı.
Çünkü gördüğüm dizilerde, filmlerde insanlar çok bunaldıkları zaman bara giderler.
Eee, vücudun vücudunun seni sürüklediği bir yere gidiyorsun. Yani vücudun kendi kontrolünde ilerliyor. Aklın tamamen bu sorularla çalkalanıyor ve sadece düşünüyorsun. Her şeyi düşünüyorsun yani neler oluyor, neler bitiyor. Bu neden benim başıma geliyor falan diye böyle. En son bir tane bara girerken buluyorsun.
Yani, şöyle yani, şöyle bir şey var. Büyük ihtimalle yolun bir kısmı ya, büyük bir kısmını yürüyerek gidiyorum. Hatta büyük ihtimalle tamamını yürüyerek gidiyorumdur. Çünkü toplu taşımaya binmekten korkuyorum şu sebeple: Eğer ben rüya görüyorsam, toplu taşımada uyursam yine başıma acayip bir şey gelebilir, bambaşka bir yerden çıkabilirim. Eğer, eee, ben sadece annemin babamın ölümünü kaldıramadıysam ve, yani, cinnet falan geçiriyorsam insanlara saldırabilirim. Çünkü, hani, ağzımın içinden et parçalarının çıkmasının hiç de mantıklı bir yanı yok. Yani, belki cinnet geçirdim, birilerine saldırdım, bir şeyler yaptım ve hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Bu yüzden kendimi riske atmak istemiyorum. Hem kendim için hem diğer insanlar için. Her ne kadar diğer insanları pek sevmiyor olsam da, yani, sevmiyor olmamın karşılığı tabii ki de vahşet değil. Bu yüzden, böyle, mesela yolda yürürken, işte, otobüsler geliyordur. Böyle bakıyorum, düşünüyorum, böyle binsem mi binmesem mi? Kalabalık olduğunu görüyorum. Şimdi ayakta dursan bir türlü, oturacak yer bulsan bir türlü. Daha böyle karar veremeden bu çelişkileri yaşarken otobüs basıp gidiyordur. Ben de bütün yolu, işte, Şişhane'ye kadar yürüyüp oradan ara sokaklardan İstiklal Caddesi'ne çıkıp ara sokaklarda bir yerlerde artık neresi denk gelirse içime sinen, "Ha, şuraya oturayım." diyebileceğim herhangi bir yere oturacağım ve içecek bir şeyler sipariş edeceğim.
Ya zaten dediğim gibi en son vücudunun seni sürüklediği bir bara giriyorsun. İçkilerini söyledin, getirildi falan böyle. Ortada bir tane şey var bu arada. Barın ortasında böyle metal döküm bir soba tarzı bir şey var böyle. Bayağı harlı harlı bir ateş yanıyor içerisinde. Çıtırtılarından falan anlayabiliyorsun.
Alkol oranının yüksek olduğunu bildiğim için viski söylüyorum.
Ve viski bardakta geliyor böyle. Önüne konuyor falan. İçmeye başlıyorsun. Daha böyle üçüncü, dördüncü yudumundayken bir tane adam çok anlayamadan sen daha böyle masanın önünde duruyor. Ondan sonra pat diye masana oturuyor böyle.
Bakıyorum öyle boş boş bakıyorum.
Şey yaptı böyle. Ender?
Evet, benim.
Tanımadın mı? Eren ben ya.
Eren mi?
Ya oğlum okuldan atılmamış mıydım ben? Hatırlamadın mı? Lise Eren okuldan atıldı.
O! O! Tamam, tamam hatırladım. Da sen bayağı değişmişsin.
Aynen öyle. Değiştik. Sen de değişmişsin. Yani çok değil ama değişmişsin.
Değişmiş miyim? De değişmişimdir, değişmişimdir. Öyle şey oluyor bir an kafada lan bir sürü bir şeyler yaşadım, dur fazla belli etmeyeyim şeyi oluyor. Hani sohbete biraz düz eşlik etmek için. Ha, evet, evet, eee, de değişmişimdir ya. İnsanlar insanlar değişir. Neyse, eee, bir bir bira ısmarlayayım mı sana?
Böyle sen bunu dedikten sonra senin içtiğin viskiye baktı. Sana baktı. Hayırdır? Kederli gördüm seni. Viski falan içiyorsun.
Yok, keder değil ya. Böyle bir duruyorum. Biraz, eee, bu çocuğu hatırlamaya çalışıyorum. Bunda nasıl bir izlenim bırakmam lazımı düşünüyorum. Sonra şey yapıyorum böyle biraz cool'a yatmaya çalışarak. Ya, son zamanlarda kafam biraz, eee, okul işleriyle ilgili olarak karışık. Böyle arada iki duble atmadan rahatlayamıyorum.
Şey yaptı böyle çok pis bir şekilde sırıttı. Bu sırıtışın arkasından bir şeyler çıkacağına eminsin. Yani eğer bu adam değişmediyse, lisedeki hali değişmediyse pis bir şeyler çıkacak bu, bu sırıtışın arkasından. Ki zaten şey yapıyor böyle. Ya içki içerek düzeltilmez onlar. Yaptı böyle. Böyle elini kapşonlusunun cebine attı böyle. Bir tane şey çıkarttı böyle. Ee, sarma sigaraya benzeyen bir şey çıkarttı ama böyle gördüğünde şey yapıyorsun zaten. Algılıyorsun. Bu sigara değil.
Ya, burada biraz safa yatıyorum. Şey böyle, yok sigara kullanmıyorum.
Sigara değil. Bu yeryüzündeki cennet. Böyle biraz burnuna doğru yaklaştırdı. Kokusunu alıyorsun zaten.
Ya, şöyle bir sağıma soluma bakıyorum. Cennet mi?
Sen hiç kullanmadın galiba bundan. Yaptı böyle. Ağzına koydu böyle yavaşça. Şey yaptı böyle. Yaktı onu. Böyle derin bir nefes çekti.
Böyle <coughs> tarafa
Ondan sonra suratına üfledi böyle.
böyle suratıma üfleyince biraz gıcık oluyorum. Ya, kusura bakma ama bunu içeceksen benim masamda durma. Suratıma üfledin zaten. Hoş hareket değil bunlar.
İçmek istiyor musun? Yaptı böyle. Hafifçe sana uzattı. Ama çok şey yapmadı böyle.
Böyle yavaş bir hareketle öyle almak için elimi uzatıyorum.
Geri çekti. Sen bunları sevmiyorsun masanda dedi. Neyse kalkayım. Bir ara gelirsen ayarlarız dedi. Ondan sonra şey yaptı böyle. Tekrar ağzına koydu. Böyle uzaklaşmaya başladı. Tuvaleti şeyin barın tuvaletine doğru.
Ya, orada benim derdim şeydi, alacaktım, böyle çekip suratına üfleyip "Bak bakalım güzel oluyor muymuş?" diyecektim.
Ama bana o fırsatı vermedi. Biraz kıl oldum. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Hiç bu tarafa bakan falan oldu mu?
Şöyle, bunu giderken izledin böyle. Kafanı bir şeye çevirdin, riske çevirdin. Tam bir yudum alırken etrafa bakıyordun. Sağında kapı, kapı sağında kalıyor, giriş kapısı. Şeyi görüyorsun. Maskeli kadın orada. Barın girişinde böyle bekliyor. Ondan sonra böyle sana baktı. Sana baktığına eminsin. Sana baktı ve arkasını dönüyor.
Hemen onu gördüğüm anda cüzdanımdan bir ellilik masaya bırakıyorum. Eşyalarımı toplayıp peşinden "Dur, dur!" diye böyle peşinden koşturuyorum.
Böyle şeyi bıraktın, parayı bıraktın, arkasından koşmaya başladın. Çıkışa vardın, o sırada şeyi görüyorsun böyle insanlar etrafını kapatıyor böyle fakat uzakta görüyorsun. Böyle hızlı adımlarla uzaklaşıyor.
Böyle, "Çekil, çekil!"
Koşmuyor ama. Böyle sen insanları ite ite ilerlemeye falan çalışıyorsun. Çarpıyorsun böyle birilerine. İşte çekiyorsun önünden. Koşturmaya devam ediyorsun falan. Yani nasıl bir şeyse yetişemiyorsun. Kız koşmuyor bile ama yani yetişemiyorsun. Sürekli bir, birileri çıkıyor önüne.
Böyle birkaç kişi daha itiyorum. "Lan çekil! Ya pa pardon, pardon, çekil, pardon." diye böyle ite kaka artık.
Böyle insanların artık seyreldiği ve, emm, azaldığı bir noktada böyle duruyor. Karşılıklı duruyorsunuz hatta yani böyle. Tam böyle en son çarptığın insan, insanın da böyle ö- önünden çektiğin sırada böyle durduğunu görüyorsun. Sana bakıyor, sanki o maskenin ardından sana sırıtıyormuş gibi bir hali var. Arkasını dönüp koşmaya başlıyor. Seni bir yerlere çekiyor ama nereye çekiyor?
Bilmiyorum, ben yakalamam lazım onu. Koşturuyorum peşinden.
Koşuyorsun, koşuyorsun. Bir yerde kaybediyorsun izini.
Lan maskeli dursana! Lan, lan çekil!
Böyle tam, tam bir sokaktan döndün. Şey yaptın böyle bir kafanı kaldırdın. Nefes nefese kalmışsın böyle. Böyle bir hafifçe kafanı kaldırıyorsun. Sanayi mahallesine gelmişsin aslında. Bomonti. Etrafta fabrikalar falan var.
Fabrikalar. Eee, telefonumdan o baktığım adresi tekrar bir kontrol edeceğim. Oraya mı geldim acaba diye.
Evet, tam onu diyecektim zaten. Telefonu çıkartıyorsun. Tam olarak ad- adresin üstündesin yani. Gelmişsin.
O zaman yavaş yavaş, eee, içeriye gireceğim. Şöyle bir bakınıyorum etrafta hiç görevli mörevli bir şey var mı?
Ee, yavaş yavaş içeri doğru yöneliyorsun. Etrafta bir görevli yok. Burada sahnemiz kararıyor ve bitiyor.